Merhaba arkadaşlar, Balıkesir'deyim, Gönen'deyim, Tuzakçı Mahallesi'ndeyim. Tuzakçı Mahallesi Gönen'e yaklaşık üç dört kilometre mesafede arkadaşlar. Hemen bakın Bandırma Gönen asfaltına da yaklaşık beş yüz metre uzaklıktayız. Yerimiz arkadaşlar dört yüz on iki metrekare müstakil tapulu. Tapuda betonarme kargir tek katlı ev yazıyor. Yerimiz arkadaşlar köşe parsel, bakın. Asfalt yol araç yanına kadar geliyor. Burası yan yol arkadaşlar. Burası da arkadaşlar evimiz. Etrafımız böyle komple duvarlarla çevrili. dört yüz on iki metrekare arsası var. Müstakil tapulu. Bahçeyi şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar size. Bakın buralara böyle kabak, karpuz. Bakın karpuza bakın arkadaşlar. Hemen buralarda bakın böyle biberler. Görebildiğim. Patlıcan var mı abi?
Var.
Patlıcan, biber, kabak, karpuz. Burası bahçemizin ön tarafı. Asfalta bakan arkadaşlar. Bakın plan, proje her şey e, tam yapılmış. Asfalttan çekme payı var. Ev burada. Ön, ön tarafta böyle bahçe olmuş. Hemen arkadaşlar giriş tarafımız. Bakın burası yan taraf. Bir kömürlüğümüz var burada. on beş metrekare bir kömürlük var. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kömürlüğümüz burada sevgili izleyiciler. Yine yanda da kullanabileceğiniz bir bahçe var. Arkada da var arkadaşlar. Evimizin burası giriş kısmı. Burası arkadaşlar çatı. Buradan çatıya çıkıyorsunuz. Bakın. Şöyle göstereyim. Buradan arkadaşlar çatının oraya isterseniz kendinize bir alan yapabilirsiniz.
Şöyle eve doğru giriş yapalım arkadaşlar. Ev arkadaşlar üç artı iki. Kaç metreydi abi? yüz kırk?
Sekiz.
yüz kırk sekiz metrekare. iki buçuk yaşında sevgili izleyiciler. Girişte bakın şöyle büyük bir antre karşılıyor bizi. Hemen salonu göstereyim size sevgili izleyiciler. Geniş büyük bir salonumuz var. Bakın Barış fotoğraflarını çekiyor. Sahibinden nokta com'a girecek. Hemen burada yine aynı şekilde arkadaşlar bir mutfağımız var. Şöyle mutfaktan da balkona geçiliyor. Onu da göstereyim. Yaklaşık on metreye iki metre bir balkonumuz var. Geniş, büyük. Bunu da kapattırabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bakın mutfağımız da bu şekilde. Yerler parke. Boya badana her şey yeni arkadaşlar. iki buçuk yaşında bir ev zaten burası. Geniş bir mutfak. Ve hemen arkadaşlar şöyle tek tek göstereyim. Burada bir gözüküyor abi.
Dur ışığı yapayım.
Tuvalet banyomuz var. Evet bakın. Hemen burada arkadaşlar bir oda var. Bu şekilde ve hemen bir odada yine bakın yerler parke. Yükseklik gayet güzel, geniş, ferah ve bir odada burada var. Buradan da arkadaşlar arka balkon var. Toplam arkadaşlar üç oda, iki salon, iki balkon ve iki buçuk yaşında bir evimiz var burada. Isınma sistemini de şöyle göstereceğim sevgili izleyiciler. Bakın sistem, tesisat hepsi hazır. Siz sadece isterseniz kazan koyun, isterseniz ısı pompası koyun. Size kalmış. Evet Barış. Şöyle. Gözüküyor mu buradan? Nasıl?
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, dört yüz on iki metrekare müstakil tapulu, satışa hazır, herhangi bir şerh, borç, bir sıkıntısı olmayan iki buçuk yaşındaki mantolama da var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Isı yalıtım belgesi hazır.
Isı yalıtımı, her şeyi hazır.
Alınmış.
Bakalım arkadaşlar bu ev kimin olacak? Bahçe duvarlarımız da çevrili. Yani hiçbir su, elektrik, su sorunu olmayan, bakın her şey resmi yapılmış arkadaşlar. Elektrik saati, su saati, her şey mevcut. Detaylar için beni arayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.